Şehit Emin Günler e, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Çıraklık Bölümü öğrencisiyim. Çıraklığa geçtiğimden e, çok memnunum. Aylığım yatıyor, sigortam e, yatıyor. on ikinci sınıfın sonunda okul bittiğinde işim hazır. Ayrıyetten artı iki saatte canlı ders görüyorum meslek lisesi diploması almak için. Bu dört yılın sonunda okulda e, iş yeri açma belgesi, kalfalık ustalık belgesi alıyoruz. Lise diploması. Ve şimdiki staj gördüğüm ustam okul bittikten sonra da beni yanına almayı istiyor. İşim de hazır.
Çırak Eğitim Merkezi'nde okuyorum. on birinci sınıftayım. Son senem kaldı. Burada işimi öğreniyorum. Hem okulumu okuyorum. Sigortam yatıyor. İş öğrenirken paramı kazanıyorum. Bize bu imkanı sağlayan Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum.
Herkes memnun. Aileler memnun. İş yeri sahip.
Usta gözetimi altında eğitim veriyoruz. Çırak yetiştiriyoruz. Daha önceleri çırak bulamıyorduk. Ama şimdiki Mesleki Eğitim Merkezi'nin yeni faaliyeti sayesinde üç bin üç yüz sekiz sayılı kanun kapsamında meslek liselerinden öğrencilerin çıraklık eğitim merkezine aktarılması sayesinde daha rahat öğrenci buluyoruz. Ve bu sayede öğrencilerimizin sigortası Milli Eğitim tarafından yatırılıyor. Asgari ücretin yüzde ellisi kadarını maaşlarını ödüyoruz. Tekrar teşvik olarak da devlet bize geri iade ediyor. Biz bu konudan çok memnunuz. Öğrencimiz meslek öğreniyor.
Okullarımızda uygulanan bu mesleki eğitim programı sayesinde e, şu anda sanayicimizin, esnafımızın memnuniyetini bize gelip iletmeleri bizleri de mutlu ediyor. E, şu güne kadar Aralık ayından itibaren bu okullara, meslek liselerinin tümünde başlayan bu faaliyet e, sonrasında birçok esnafımız, sanayicimiz yetişmiş insan gücüne sahip oluyor. Haftada bir gün okula geliyorlar. Okulda genel kültür dersleriyle bazı meslek derslerini alıyorlar. Diğer haftanın diğer günlerinde e, iş yerlerinde çocuklar kendi mesleklerinde kendilerini yetiştiriyorlar, kendilerini geliştiriyorlar. Piyasanın yetişmiş insan gücü e, ihtiyacı karşılanmış oluyor. Geçmiş yıllarda da benzer uygulamalar mutlaka vardı ama bu yeni uygulamanın fazla artısını şöyle gördük. E, lise diploması alma, almaya da hak verilmiş olması, e, ustalarından mesleklerini öğreniyorlar. Hem de aynı zamanda e, lise diploması alma haklarına sahipler. E, bu da onlar için e, çok büyük bir avantaj. Zaten e, sistem ustalık ve kal-, kalfalık ve ustalık belgelerini zaten almaya götüren bir sistemde artı lise mezunu olmak onlar için de artı bir avantaj oldu.
Endüstri Meslek Lisesi memleket meselesinin olduğuna e, inancımız tamdır. Meslek liselerinden öğrencileri biz yanlarımızda, yani iş yerlerimizde istihdam ederek e, ara eleman boşluğunu kapatıyoruz. Bu konuda devletin vermiş olduğu desteklere çok çok teşekkür ederiz. Daha önceleri zordu, çırak bulamıyorduk çalıştırmaya. Ama şimdi meslek lisesinden gelen çocuklar haftada beş gün iş yerinde, haftada bir gün okulda e, olma kaydıyla hem lise diploması alıyorlar, meslek lisesi motor bölümü mezun oluyorlar. Aynı zamanda ustalık belgesini alıyorlar. E, aynı zamanda da biz ara elemanı boşluğunu kapatmış oluyoruz.
Hem okulumu okuyorum, sigortam yatıyor, iş öğrenirken paramı kazanıyorum. Bize bu imkanı sağlayan Cumhurbaşkanımıza teşekkür ederiz.
Gördük ki bundan yaklaşık sekiz on ay önce ziyaret ettiğimizde arkadaşlarımızın, esnaf kardeşlerimizin yakındıkları özellikle ara eleman, meslek elemanı diyeceğimiz, bugünlerde belki bu ifadeleri kullanmıyoruz ama çırak ve kalfa sıkıntısının e, neredeyse e, probleminin ortadan kaldığını memnuniyetle gördük. E, mesleki teknik eğitimin yirmi sekiz Şubat süreci sonrasında ciddi manada kesintiye uğramasından sonra e, esnaflarımız, kardeşlerimiz e, bu anlamda ciddi sıkıntı yaşıyorlardı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları doğrultusunda e, Milli Eğitim Bakanımız Profesör Doktor Mahmut Özer Beyefendinin de ekibiyle birlikte özel gayretleriyle mesleki eğitim merkezlerinin yaygınlaştırılması neticesinde bundan yaklaşık bir yıl önce yetmiş seksen bin olan kalfa, çırak diyebileceğimiz sayının alınan tedbirlerle, sağlanan imkanlarla bugün memnuniyetle görüyoruz ki sayının yedi yüz binlere ulaştığını memnuniyetle müşahede ettik. Dolayısıyla peki bu yeni uygulama, alınan yeni kararlar ne getirdi? Uygulamalı eğitim, mobilyacı mobilyahanede, tamirci diyebileceğimiz tamirhanede ve imalathanelerde hayatın bütün alanlarında çocuklarımız işbaşı eğitim alıyorlar. Bir gün okulda teorik eğitim alıyorlar. Bunun karşılığında çocuklarımızın sigortaları yatıyor. Asgari ücret, net asgari ücretin yarısı kadar çocuklarımıza maaş ödüyoruz. Bu arada kıymetli e, iş yeri sahibi kardeşimiz, ustamız sigortaların da, çocuklarımızın sigortalarının da ödendiğini. Dolayısıyla bu durumdan kimler memnun? Çocuklarımız memnun.
İşveren de memnun.
İşverenlerimiz memnun. Ailelerimiz memnun.
Müşterilerimiz memnun. Bu vesileyle ben e, burada e, huzur içerisinde müşterilerine, vatandaşlarımıza hizmet eden e, değerli kardeşlerimize, gençlerimize, çocuklarımıza teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. İşyeri sahiplerine, ustalara tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bu işin hem teorik hem de pratik eğitimini veren okul müdürümüz ve ekibimizi tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
Ve gene Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve bu e, başarılı e, uygulamayı bütün ülke satına yayan Mesleki Teknik Eğitim Merkezleri vasıtasıyla sayıları yedi yüz bine ulaşan bu başarılı uygulamayı hayata geçiren Milli Eğitim Bakanımız Sayın Profesör Doktor Mahmut Özer'e ve ekibine teşekkür ediyorum.